Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size minik çiçekli koparmalı bir oya modeli göstereceğim. Öncesinde yazmamı, iplerimi, tığımı, tığlamamı hepsini sizinle paylaşacağım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Evet, şimdi öncelikle yazmamı söylemek istiyorum. Yazmam Cenk düz bir yazma. E, rengi koyu nil, kodu da üç yüz üç yüz elli yedi. Yine Altın Başak'ta üç yüz elli yedi numara ipi aldığınızda yazmayla birebir uyumlu ipinizi almış olursunuz. Yazmaların ve iplerin kodları aynı. Cenk ve Altın Başaklar için söylüyorum bunu. Bir de böyle minik çiçeklerimi yapmak için üç yüz yetmiş beş kırık beyaz kullanacağım. Çakmağım, makasım ve tığım var. Tığım yirmi bir numara, yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar tercih edebilirsiniz. Ben böyle orta boy yirmi bir numara bir tığ tercih ediyorum. Tığlamama gelince, tığlama için YouTube'un arama çubuğuna Oya Sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Unutmazsam açıklama ve yorum kısmına da e, tığlamanın linkini eklerim arkadaşlar. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan girişimi yaptım. Bir zincir çektim. İki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Yani bakın şöyle tuttuğunuzda iki tığ battı kadar olacak. Bir defa doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battının içine değil tığ battı tepesine bakın batıyorum. Buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Tığ battının içine giriyorum bu sefer. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın üç tane oldular. Dördüncüyü yapıyorum. Bir defa doladım. Beşinciyi yine tığ battı tepesine. İki tanesi tığ battı tepesine, üç tanesi de tığ battının içine oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim ve oyamın tersini çevirdim. Şöyle bakın, ilk trabzanımın tepesine yedi zincirimi kapatıyorum. Çevirdim ön yüzü. Girdim buradan bakın, ipimi aldım, ilmeğimin içinden geçirdim, bir zincir çektim. Bu bir. Yuvadan girdim, ipimi aldım, ilmeğimin içinden geçirdim, bir zincir çektim, bu iki.
üç, bakın dört ve beş. beş tane bu şekilde sık iğne yaptım. Kaydırıyorum bu tarafa iyice. beş tane de zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. beş zincirimi girdim. Aynı şekilde kapatıyorum. Bakın kapattığımı bir sayacağım. Bakın ilmeğin içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Bu bir. Kaydırıyorum şöyle. Girdim, ipimi aldım, içinden geçirdim. Bir zincir çektim. iki oldu. Böyle devam ediyorum. Bakın üç, dört, beşinciyi trabzan tepesine yapıyorum. Bakın son trabzanımın tepesine battım. İpimi oradan alıyorum. İlmeğimin içinden geçirip bir zincir çektim. Bakın bu şekilde. Burada beş zincirlik bir yuvamız var. Buraya çiçek yapacağız. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Yine iki tığ battı uzunluğunda. Hemen dibinden sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battının içine örümceğimi kapattım. Bir zincir çektim. Tekrardan bir tane iki tığ battı uzunluğunda örümcek yapıyorum. Tığıma bir defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine değil tığ battı tepesine batıyorum. bir, iki, üç seferde çıkardım. Bir defa doladım. Tığ battı içine giriyorum şu anda. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Üçlü trabzanımı yaptım. üç oldu. Devam ediyorum. dört. Beşinciyi tığ battı tepesine yapıyorum bakın. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çevirdim oyanın tersini. Şöyle ilk trabzan tepesine batıyorum. Şöyle kaydırarak, yani içinden geçirerek kapatabiliriz. Şöyle bir zincir o zaman. Ön yüzü çevirdim. Bakın şimdi yuvama giriyorum. İpimi aldım. İlmeğimin içinden geçirdim. Bir zincir. Bu bir. Yuvama girdim. İpimi aldım. İçinden geçirdim. Bir zincir. Bu iki. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı şekilde beş tane de bu tarafına yapıyoruz. Bir, birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Şöyle kaydırıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinciyi trabzan tepesine yapıyoruz.
Evet. Yine iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek çekip üçüncü tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde alt kısım devam ediyor. Böyle sıralı ilerliyor. Hemen biraz daha yapıp geliyorum. Evet, alt kısım bu şekilde ilerledi bakın. Böyle sıralı. Üst kısmı da şimdi koparmalı olacak. Hemen üst kısmına başlamak istiyorum. Şöyle bu ipimi kullanacağım. Farklı renk kombinleri de yapabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Ben böyle tek renkle yapacağım. Evet, şöyle ipimi tığıma sabitledim ve şöyle hepsi aynı olacak zaten. Ben böyle ortadakinden başlayayım. Bakın yazmamızın ön yüzünden doğru buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. Şöyle kaydırıyoruz baş kısma doğru. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyoruz. beş defa beş zincir çekip kapattım arkadaşlar. Farklı bir çiçek çalışması da yapabilirsiniz. Ben böyle yapılabileceklerin en kolayını yapmak istedim. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. İpimi tığıma bakın sabitledim. Şuraya beş zincirlik alanımızdan girelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. beş zincir şöyle kaydırıyorum. Evet, çiçeğimin dördüncü yaprağını yaptım şimdi. beş zincir girdim, kapattım. beşinci yaprak. Bir zincir çekip kesiyorum. Bu şekilde isterseniz renk renk, isterseniz tek renk çalışarak minik çiçeklerinizi yapabilirsiniz. Ben şimdi şunları da şunları da yapıp ütüleyip geliyorum inşallah.
Oyamızın ütülenmişi de bu şekilde bakın. Güzel, kolay bir model. Çıtı pıtı bir model diyebiliriz. Böyle modelleri çok basit bulanlar var. Fakat şunu söyleyebilirim. Gerçekten düz bir yazmaya şunu yaptığınızda eminim ki çok beğenilecektir. Evet çok kolay, evet çok basit. Hatta günlük kullanmaya çok da uygun. Ama çeyizlerde de böyle modeller çokça tercih ediliyor. Büyük modeller tercih edildiği gibi böyle mini mini sevenler de var. E, kolaylığına e, aldanmayın. İlla ki bir oya çok zor olursa çok güzel olur diye bir şey yok. E, tamamen kişisel zevklerinize kalmış bir şey. Küçük çiçekli oya seviyorsanız bu oya benden size tavsiye arkadaşlar. Yapımı da bence keyifli. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.